Selamlar arkadaşlar. Bugün size Diablo dörtte nasıl bir hızlı bir şekilde level alırsınız onlar hakkında ipuçları vereceğim. Bu, bu aralar bana da sıkça sorulan sorulardan hani hangi zorlukta başlayacaksın? Hani birinci ipucum bu, buradan olacak. Hangi zorluk seviyesinden başlayacaksın? Biliyorsunuz Diablo'da zorluk seviyeleri var. World Tier diye geçiyor. World Tier ikide genelde beta'yı oynadık. Hani daha fazla X P alalım, daha fazla ödül alalım gibi düşündük ama aslında sadece X P ödülü var, yüzde yirmi civarı. Hani bunu da işte hızlı bir şekilde, hani şimdi yüzde yirmi X P veriyor ama hani yüzde elli yüzde yüz neredeyse yaratıklar daha zor oluyor. Hani saatliğe vurduğunuzda da bu worth değil. Çünkü daha hızlı ve daha çok yaratık kesmiş olacaksınız. Ve hikayeyi de daha hızlı aradan çıkarma ihtimaliniz olacak yani. World Tier üçü açana kadar, hani eğer World Tier üçü açtığımda da karakter belli bir seviyeye gelmişse, hani üçte de hani çok fazla böyle oyalanmıyorsa, zorlanmıyorsa World Tier üçü açana kadar World Tier birde devam edeceğim. Çünkü World Tier üçü açtığımızda yeni unique'ler ve secret eşyalar düşebiliyor. Bunlar daha güçlü legendary'ler. Helltide'lar çıkabiliyor ortaya. Bunlar da işte belli bir o aktın tamamının ele geçirilmesi demek. İşte Demon'lar tarafından. Hani oradaki işte çıkan etkinlikler, eventlerdir, görevlerdir. Daha farklı şeyler olabiliyor. Daha güçlü yaratıklar çıkıyor orada. Daha işte bir de Helltide chest'ler var. Onlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden hani World Tier üçe kadar en azından World Tier birde devam edeceğim. World Tier üçe geçtiğimde karar vereceğim. Eğer hani karakter biraz olduysa, hani hızlı bir şekilde World Tier üçte devam edebiliyorsa World Tier üçte devam edeceğim. Ama dediğim gibi baktım orada da zorlanıyor. Yine, onda yine World Tier bire döneceğim. Hızlı bir şekilde hikayeyi bitirelim diye. İkinci olarak şimdi karakterinizle birlikte dünya da güçleniyor biliyorsunuz. Yani siz level aldıkça yaratıklar da level alıyor. O yüzden hani sürekli ekipmanı güncel tutmak gerekiyor. Yani güncel tutmamız gerektiği için de build'leri yaparken hani e, core özellikleri, yani build'de olmazsa olmaz diyeceğiniz bir özelliği silahınızda tutmayın o yüzden. Çünkü en hızlı silahı değiştirmek gerekiyor. Ne kadar silahınızı gün, sık güncellerseniz o kadar hani yaratıkların güçlendiğini hissetmeden devam edebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi yani core, yani olmazsa olmaz dediğiniz bir özelliği hani kaskta olur, işte eldivende olur, amulette olur. Hani buralarda tutmaya çalışın. Silahta tutmaya çalışmayın. Hani barbarın ya da rogue'un böyle ekstra silahı var. Hani orada tutulabilir mi o özellik? Olabilir ama zorlamayın. Hani mümkün olduğu kadar oralara sokmamaya çalışın yani.
Bir de şimdi ben salı günü bu işte ambargo var şu an. Bazı web sitelerine ve yayıncılara endgame'i gözlemleme şansı verdiler. O da işte salı günü ayın otuzunda o ambargo kalkacak. O ambargo kalktıktan sonra daha net bu build kararları vesaire vereceğim. Ama size de hani bu eğer bir yerden bir build aldıysanız ya da kendiniz bir taslak oluşturuyorsanız eğer hani buradaki aspectlere göre yapmanızı tavsiye ederim. Hani kalkıp da şimdi atıyorum Razor Plate mesela ya da işte ne bileyim bunlar mesela drop, yani yaratıklardan şans eseri düşmesi gerekiyor. Hani kalkıp da bunların etrafında build şu an yapmak gerçekçi olmayabilir. Ya düşer alır koyarsın cebine, o apayrı. Ama hani dediğim gibi genel olarak aspectlerden, yani gidip dungeonlardan bulabildiğimiz özellikler üzerine build'leri yapmak daha sağlıklı, daha sağlam bir adım olur yani. Bu aspectleri unutmayın. Bir de şimdi biliyorsunuz bu şimdi haritalarda şeyler var. Hani böyle e, ilerlerken böyle materyaldir, taştır, deridir vesaire bunları toplayabiliyoruz. Hani bunlar da bize her on seviyede bir bir kere bu cam potunu upgrade etmemizi sağlıyor. En önemlisi ilk etapta bu. Bunun da işte için belli materyaller var. İşte on seviyede bir, kırk beşte işte on beş seviye, sonra yine on seviyede bir. Bu potları büyütmek için işte çiçektir, işte böyle materyallere ihtiyacımız olacak kısacası. Bunları da bu sağda solda gördüğünüz materyallerden, ama yolunuzun üstündekileri toplayın. Hani ben materyal toplayacağım diye ya tabii ki yapmak istiyorsunuz ama ben hızlı levellemek isteyen varsa, hani hikayeyi bir an önce bitirip endgame'e koşmak isteyen varsa diye söylüyorum. Dediğim gibi mesela buradaki aldığımız şu kaya gibi işte deri yaratıklar var. Onlar da craftlarda yarayacak. Genel olarak çiçekler potlara yarayacak işte ya da eliksir craftlamaya yarayacak. Eliksirlerden de biliyorsunuz X P bonusu geliyor. O yüzden bu çiçek, böcek vesaire ne kadar çok hani yolunuzun üstünde toplarsanız o kadar avantajı olacak. Onun haricinde ha bir de tabii haritada diğer toplayacağımız şeyler var. İşte bu Lilith altarlarıdır, işte küçük odalardır. İşte build'inizde belki işte işinize yaramayacaktır ama o aspectleri vesaire toplamakta hani koleksiyonerlik açısından hem de küçük minor dediğimiz bu güçleri açısından iyi olacaktır. Ama bunu bineği elde ettikten sonra, yani hikayede belli bir yere geldikten sonra binek açılacak. O bineği elde ettikten sonra, yani karakteriniz belli bir seviyeye de gelmiş olacak. Orada gelip de hızlıca buraları, hani bu altarları vesaire, odaları vesaire toplayabilirsiniz. Örnek bir de şurada bir yerde bir dredge diye bir yer var. Ha, şu Dead Man's Dredge.
Eğer yolunuz bu dungeon'a düşerse buna giderken bunun etrafında çok ghoul var. Ghoul diye bir yaratık biçimi var. Bunlar da bayağı kalabalıklar. Hani buraya geçerken burada atıyorum o ghoul'ları şöyle bir, bir tur atın burada. O ghoul'ları bir temizleyin. Öyle girin içeri, çıktıktan sonra da bir ghoul'ları temizleyip, çünkü çok kalabalık bunlar. Burada en azından size bir, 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 bir buçuk level avantaj sağlar. Bir süre orada da takılabilirsiniz. üç beş sefer yani seviye kasayım derseniz. Hani dediğim gibi hani burayı temizlersiniz, içeri girersiniz, dungeon'ı yaparsınız, çıkarsınız, ghoul'ları kesersiniz. Çünkü dungeon'lara bir dakika cooldown gibi bir şey koydular. Şimdi eskisi gibi hemen pat diye resetleyip giremiyoruz. Çıktınız, ghoul'ları kestiniz, sonra dungeon'ı temizlediniz, çıktınız, ghoul'ları temizlediniz. Şurada da bir event çıkıyor. Hani orayı da alabilirsiniz. Burada birkaç seviye kasıp öyle hikayeye devam edebilirsiniz. Onun haricinde şimdilik hani bu basit, böyle çok kafanızı karıştırmayan, hani dediğim gibi bunlar kanunda değil. Hani aklınızda olsun diye söylüyorum. Hani ben hikayeyi sindire sindire devam edeceğim. Ben işte her şeyi işte yavaş yavaş yapacağım. Hepsini toplayarak gideceğim diyen varsa hala en güzeli. Ben sadece aklınızda hani böyle ben bir an önce hikayeyi bitirmek istiyorum, endgame'i görmek istiyorum diyen varsa küçük ipuçları olsun istedim. Unuttuğum bir şey varsa yorumlamaya eklemeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya da Twitch yayınlarında görüşmek üzere. Twitch yayınları demişken Perşembe gecesi saat on ikide başlayacağız. Biliyorsunuz oyun Perşembeyi Cuma'ya başlayan bağlayan gece saat ikide açılacak. Biz saat on iki gibi yayında olacağız Twitch'te. Muhtemelen bütün hafta sonu yayında oluruz. Ee, klan tarafının vesaire orada da kurulacak. Yine e, videonun açıklamalarını da bizim şu an şeydeki Battle nokta net'teki grubumuz var. Onu da bırakırım. Oradan klana işte en aktif arkadaşları seçeceğim. Klan sayısına bağlı olarak, ne kadar büyük olduğuna bağlı olarak da e, yine belki alternatif klanlar olabilir. Yani şu grubumuzda bu. Bunu da dediğim gibi şeye atarım. Linkini aşağıya atarım. Yani klanda olmasanız bile buradan haberler, yardıma ihtiyacınız olduğunda yardım olabilir. Discord'da da gelebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Oradan da yardımcı oluruz. Ama dediğim gibi hani bu gruptan da hani klanı almak için arkadaşları seçeceğim. Bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşçakalın.